Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz ülkemizde teknolojik manada yemleme botlarını daha bir üst seviyeye çıkarmak için gerçekten devamlı yeni projeler üzerinde çalışıyorum. Bu yıl başında, yani bu sezon başında yine All-in-One teknolojisini Türkiye'de gerçekleştirdim ve Deeper Sonar'ı bu sisteme entegrasyonunu sağladım. Ve bununla alakalı da Deeper'ın menzil problemini de tamamıyla ortadan kaldırmıştım. Ancak teknolojiden geri kalmamak adına, çünkü şu an dünya üzerindeki en son teknoloji Raymarine Element Sonar'ı kablosuz hale getirip otopilotla birlikte All-in-One teknolojisini sağladılar zaten. Ama ben açıkçası elimizi bir tık daha yükseltmek istiyorum ve Raymarine'in daha üzerinde bir sonar olan Lowrance'ın gerçekten üst modellerinden birini otopilotumla entegre edip All-in-One teknolojisi vasıtasına getirdim yine. Bununla alakalı ufak bir tanıtım yapmayı planlıyorum. Sağda otopilotumuzu görüyorsunuz. Zaten standart kullanımımızdı. Herhangi bir şekilde kullanımımızda sıkıntımız yok.
Etkisiz. Etkin. Sol yem tepsisi.
Tamamıyla Türkçe ürün.
Sağ yem tepsisi. Işıklar. Sörant ışıklar.
Evet. Şimdi otopilotumuza gelirsek tamamıyla profesyonel bir ürün dediğim gibi. Hatta bizim çok üzerimizde özellikleri de var ama benim şu anda amacım burada sonarı tanıtmak değil, sonarın reklamını yapmak değil. Yalnızca bizim sistemimizin tutarlılığını göstermek istiyorum sizlere. Bu ayrıca sonar şu anda simülasyon modunda, fakat bizim için önemli olan husus burada bağlantıyı alabilmek. Tamamıyla sorunsuz bağlantıyı alıp burada otopilotumuzla entegre halinde çalıştırabilmek ve all-in-one teknolojisini kullanabiliyor olmak. Amaç burada net görüntüyü alabildikten sonrası tabii ki suda ne görüyorsa biz onu verecektir sonar. Şimdi bu standart gördüğümüz, yani diğer sonarlarda da gördüğümüz bir görüntü açıkçası. 200 kHz'de çalışıyor şu anda. Tabii diyebilirsiniz yani bunun sonarın diğerlerinden ne farkı var gibi ama arkadaşlar Lowrance gerçekten kaliteli bir ürün. Bu da görmüş olduğunuz birçok şu anda yeni teknoloji sonarlarda olan bir özellik. Fakat yemleme botlarında maalesef ki kullanılabilirliği şu anda pek mümkün değildi. Yalnızca Raymarine'de görmüştük bunu. Avrupa'daki bazı ürünlerin kullanımında vardı sadece bu. Buradan renk paletlerini değiştirebiliyoruz. İstediğimiz renkte görüntüyü sağlayabiliyoruz. Ama size açtığım görüntü benim en çok hoşuma giden görüntüydü. Şu anda 8 kHz'de çalışıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz suyun aslında şu anda bize bildiğin röntgenini çekiyor diyebilirim yani size. Bu kadar netlik var sonarda şu anda. Neyse geçelim diğer görüntülere bakalım neler varmış içerisinde. Downscan dediği bir ürün.
Hani bazı arkadaşlar da sorular oluşabiliyor. Ya su altındaki otu gösteriyor mu, ağacı gösteriyor mu falan. Yani her şey arkadaşlar burada ortada açıkçası. Ne gösterdiğini size burada gösteriyor ürün. Yani ağaçları vesaire her şeyi burada tamamıyla görebiliyorsunuz. Sonrasında evet, en profesyonel özelliklerinden biri ve buradaki en önemli husus bunu kesintisiz alıyor olmamız. Bu arkadaşlar 3 boyutlu anlık görüntü veriyor şu an bize. Suyun bize anlık olarak 3 boyutlu haritasını çıkartıyor. Teknenin hareket ettiği yön üzerinde ne varsa canlı veya cansız nesne, varlık, her şeyi tamamıyla bize gösteriyor. Yani açıkçası bu video birazcık sanki sonar tanıtımına döndü ama kesinlikle sonar tanıtımıyla alakalı bir durum değil. Yalnızca burada verileri tamamıyla problemsiz olarak aldığımı ve all-in-one teknolojisi vasıtasıyla kullanılabilirliğini gösteriyorum ben sadece. Bu da yine aktif sonar dedikleri bir ürün. Gerçekten suyun altındaki tüm hareketleri şu anda bize gösteriyor. Hatta şöyle gösterebilirsem size. Bakın suyun altındaki hareketleri tamamıyla sorunsuz, problemsiz olarak bize yansıtıyor ürün. Evet. Bu yine harita ve sonar özellikleri. Harita özelliğini çok fazla kullanılabilirliğimiz olmayacak bizim. Evet. Yani gerçekten şu sağdaki kısım soldaki kısımda birleştiğinde gerçekten mükemmel bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Sol taraf 200 kHz, sağ taraf 800 kHz'e çalışıyor şu anda. Bu da gerçekten çok büyük bir netlik derecesi bizler için. Yani genel bir ayar yapmadım açıkçası. Şu an normal ayarda bize gösteriyor. Şu anda 3'e bölünmüş bir ekran. Çok ince detaya girmedim. Yani böyle bir proje tamamlanmak üzere şu anda.
Işıklar.
Burada da mutluluğumu sizlerle paylaşmak adına bu videoyu çektim.
Sol yem tepsisi. Sağ yem tepsisi.
Yine buradan tekneyi kullanabiliyoruz. Tekneyi etkin moda ve etkisiz moda alabiliyoruz.
Etkisiz. Etkin.
Sonarda gördüğünüz üzere hiçbir takılma söz konusu değil. Anlık olarak ne görüyorsak bunu bize yansıtabiliyoruz. Başka bir şey var mıydı buralarda tanıtmamız gereken bir şey? Sanırım yok. Evet. Durum bu arkadaşlar. Mutluluğumu size paylaşmak istedim. Teknolojik babında elbette ki geri kalmamızı istemiyorum. Elimizden geldiğince bize destek vermeye çalışıyoruz bu koşullara. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.